Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da ev eşyaları modu olan decobecraft inceliyoruz. Ayrıca kanalıma like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ve yan kanalım da var. Onu da takip edebilirsiniz. Onu da birazdan söyleyeceğim. O halde de videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ev eşyalarını kurduğumuzda öncelikle ben böyle bir yer hazırladım sizin için. Buradan envantere tıklıyorsunuz. Envantere tıkladıktan sonra aşağıya iniyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Ama ev eşyaları burada olmayacak. Neden? Çünkü arkadaşlar bu ev eşyaları komutla alınıyor çünkü. Burada 4 tane ev eşyalarının eklentisi var aşağıda. Şimdi onu nasıl alacağınızı göstereceğim. Slash function arkadaşlar. Slash function yani function. Ben öncelikle bedroom'dan başlayacağım. Çünkü ilk başta bedroom var. Bedroom yazıyorum. Ve banyo ile ilgili her şey geldi. Burada söylemesi biraz güç ama tuvalet var. <laughs> Banyo dolabı var. Banyo musluğu ve duşumuz var. Banyo böyleydi. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde sohbete geliyoruz. Slash function yani function. Bu sefer bridges yani bridges, köprüler. Köprülere bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi bir sürü köprü geldi. Bunlar köprü, bildiğimiz köprü. Niye adam eklemiş? Niye bunu yapan eklemiş bilmiyorum ama bence güzel duruyor. Köprünün başlangıcı. Bu da başka bir odundan köprü. Ve yine başlangıcı. Burada. Arkadaşlar köprüleri daha fazla tanıtmak isterdim ama zamanım yok. O yüzden tekrardan sohbete geliyoruz. Slash function. Önce bir envanter temizleyeceğim. Slash slash function yazıyoruz tekrardan. Pardon, özür dilerim. Function diye bir şey yazdım. Function ve sırada chairs yani sandalyeler var. Hepsine oturulabiliyor bu sandalyelerin ayrıca. Şimdi zamanım çok olmadığı için hepsini gösteremeyeceğim sandalyelerin. Envanterde daha bir sürü var. Gerçi bir sürü yoktu, pardon. O başka bir ev eşyasındaydı. Evet arkadaşlar. Bunların hepsini oturabiliyor, hatta birazdan gösteririm. Şimdi slash clear yapıyoruz arkadaşlar. Clear. Envanteri temizliyoruz önce. Gördüğünüz gibi oturulabiliyor hepsine.
Buradan slash function yazdıktan sonra bu sefer kitchen yani mutfağı seçiyoruz. Mutfak eşyaları geldi. Mutfak dolabı, mutfak tezgahı, mutfak çekmecesi ve mutfak musluğu var. Fırın da var. Tost makinesi, kahve makinesi ve son olarak da oturma tabure yani oturma yeri. Kahve de yapılıyor ayrıca. Kahve nasıl yapılacağını da birazdan gösteririm. Buradan cup diyeceksiniz. Sakın kahve kapı seçmeyin. Ben yanlışlıkla seçmişim, kusura bakmayın. Kapı seçeceksiniz. Çünkü koyulmaz. Çünkü zaten kahve kupasıysa kahve kupasından niye kahvenin içine koyayım? Normal kupayı alacaksınız ki kahve kupası olsun. Aldınız. Koyuyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Kahveniz olduğunda tıklıyorsunuz. Sonra envanterinize geliyor. Fakat içi boş geliyor. Ve bunu normalde başka yerlere koyabiliyordunuz. Fakat güncellemeyle birlikte kaldırmışlar diye biliyorum. Artık içi boş ama içilebiliyor arkadaşlar. Basılı tutarsanız şöyle bak, gördüğünüz gibi videoda gösterdim. Dediğim gibi kanalıma like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bunu da hatırlatmak istedim. Videoyu beğenirseniz eğer tabi. Envanteri temizledikten sonra yine aynı şekilde slash function yazıyoruz arkadaşlar. Function yazdıktan sonra log stairs yani nasıl desem merdivenler ama ne merdiveniydi hatırlamıyorum. Log stairs yazdıktan sonra tıkladığımızda enter'a gördüğünüz gibi Minecraft'ta olan blokların merdivenleri gözüküyor. Fakat bunlar Minecraft'ın gerçek sürümünde yok. Modla geliyor bunlar arkadaşlar. Şimdi slash clear yapıyoruz arkadaşlar. Slash function yazdıktan sonra marble yani beyaz bloklar. Beyaz bloklara geldik arkadaşlar. Diyeceksiniz ki abi marble misiyet değil miydi? Ama bu modda şu anda böyle kullanılıyor arkadaşlar. Başka anlamlarda olduğuna eminim. Beyaz blok, beyaz yarı blok, beyaz tuğla, ondan sonra pürüzsüz beyaz blok, pürüzsüz beyaz yarı blok ve pürüzsüz tuğla, pürüzsüz.
Yani bu da tuğla ama daha az çizgileri var ve belirsiz biraz. Slash function yazdıktan sonra dediğim gibi bu sefer de outdoor seçiyoruz. Outdoor yani dışarıda ne varsa onları gösterecek. Dışarıda mesela kuş havuzu var. Bir de dalma tahtası var. Bunu biraz az eklemiş. Neden bilmiyorum. Mod yapımcısının isteği herhalde. Başka da yok zaten. Keşke havuz yapsaydım ama unuttum arkadaşlar. Videoda çok gösteremedim. Bu sefer de slash clear yaptıktan sonra yine aynı şekilde slash function yazıyoruz. Slash function. Ve son olarak da table. Yani masa. Masalar da bu şekilde. Birinin altı var, birinin üstü var ama altı yok. Çünkü görüntü kirliliği olmasını istemiş herhalde bazıların. Bazı insanlar bunu altına çizgi koymadan, yani destek olmadan istiyorlar bazı insanlar, o yüzden. Ama bazıları da işte altında destek olsun diye o yüzden böyle yapmışlar. Daha bir sürü var ama şimdi zamanım. Evet, şimdi de modun kurulumuna geçelim. Evet, Mods Addons yani KR Works tarafından yapılan bir uygulamaya ihtiyacınız var. Ama herhangi bir mod uygulaması da olabilir ama size ben bunu öneriyorum. Tıkladınız. Arama kısmı alt tarafta sağda. Buraya D'si büyük Deco, B'si büyük B, sonra da Craft yazıyorsunuz arkadaşlar. Craft'ın hepsi küçük. Neden böyle yapmışlar anlamadım. Böyle bir mod. Install Behavior Pack diyorsunuz. Ve sonra Install Resource Pack diyorsunuz. Ayrıca bunların hepsi gerçek Minecraft'ta da destekler. Çakma Minecraft'larda da destekler. Yani Play Store'da bulduğunuz kötü, kötü bir Minecraft uygulamasında da olur. Yani hepsinde destekleniyor, merak etmeyin. Ben size örnek olsun diye ben şu an çakma Minecraft'ta kullandım. Videomuz bu kadardı. Eğer beğenirseniz kanalıma like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Yan kanalıma da bir göz atmayı isterseniz göz atabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.